Bize bak, Irak, Suriye, devlet organizasyonunun önemli icatlarımızı aşır. Aşır. Evet, çok teşekkür. Bir göç kriziyle karşılaştık. Yine bu Afganistan'da yaşanan olaylardan dolayı. O konuda sizi bilgilendirmek isterim değerli arkadaşlar. Bizim 9. Kolordu sınırında Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı, Van bize dahil değil, Van'a kadar olan alanda tamamıyla devlet sınırı duvarlarla, tel örgülerle ve kameralarla kontrol altında tutuyor. Bununla birlikte Van-Hakkari arasında çok dağlık o sarp bir bölgede henüz tam manasıyla duvarlarla çevrilmemiş bir alan var. Oradan göçmenler geliyor. Ve biz kesinlikle işte efendim acaba bilmem şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Hayır. Biz yakalanan, yakalayabildiğimiz ve yakalamak için de epeyce çaba sarf ettiğimiz göçmenleri ondan sonra uluslararası hukuka uygun bir şekilde işlemlerini yapıp Türkiye'nin en büyük geri gönderme merkezi olan Aşkale Geri Gönderme Merkezi'nde 1500 kişilik bir yer var orada. Görseniz çok ilginç bir yer. Ben de göreve başladığımda burada ziyaret ettiğimde fark ettim. Oradan işlemlerini tamamlayıp uçakla memleketlerine geri gönderiyoruz. Afganistan'a, Pakistan'a. Şu anda Afganistan'da muhatabımız yok. Yani önceden bir yönetim vardı. Şu anda Taliban'dan sonra karşımızda bir muhatap olacak ki işlem tesis edeceğiz. Ama ona rağmen biz yine deport işlemlerine devam ediyoruz. Bununla birlikte tabii değerli kardeşlerim, bu ülkenin vatandaşları olarak Batı'nın materyalist felsefesiyle hareket edip o gelen insanları adeta bir eşya gibi, adeta bir cansız bir nesne gibi değerlendiremeyiz. Yani bu ülkede yaşayan insanlar olarak toplumumuzun sabrının zorlandığının farkındayız. Toplumumuzun asayişinin, ekonomisinin çok olumsuz şekilde bile etkilendiğinin farkındayız. Şu anda dünya üzerindeki ülkelerde Türkiye Cumhuriyeti kadar göçmen barındıran başka bir ülke yok nüfusuyla orantılandığında. Bunun bizim açımızdan, devlet açısından ne tür riskler teşkil ettiğinin de farkındayız. Bununla birlikte az önce söylediğim gibi O insanlara bir taş muamelesi, bir cansız nesne muamelesi de yapamayız. Bu demek değildir ki kapılarımızı açacağız ve işte buyurun kardeşim. Hayır, katiyen öyle bir şey yok. Biz kendi vatandaşımız için işte uğraşıyoruz, hayvancılık, turizm, işte istihdam projeleri, fabrikalar, bilmem, bunlarla uğraşıyoruz. Yani kendi Cumhuriyet Caddesi'nde yürüyen işsiz kardeşlerimiz için neler yapabiliriz diye kamu kaynağını çarçur etmeden, lükse şatafata gitmeden Büyükşehir Belediye Başkanımız, Valiliğimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Sanayi ve Ticaret Odamız, diğer paydaşlarımızla beraber büyük bir çaba içerisindeyiz. Hal böyleyken bir de dışarıdan gelen kardeşlerimizi ondan sonra bir de onlarla uğraşmak kabul etmek gerekir ki hiç de kolay bir şey değil. Bununla birlikte yani bunu söyleyebilirim ki biz şeyden deport ediyoruz. Yani bir baskıyla sınıra gelmiş binlerce veya yüzlerce göçmeni geri püskürtülüyor, geriye şey yapılıyor. Ondan sonra ve kesinlikle müsaade edilmiyor. Yani zaten geçemezler o bölgeden. İşte o bir şekilde geçenleri de Erzurum'a gelene kadar birçok ilden geçiyorlar ama Erzurum bir kavşak noktası. Jandarmamız ve polisimiz yakaladığında mutlaka işlem yapıyoruz. Yani bu konuda hiç tavizimiz yok. Bu konuda ondan sonra geri adım da atmış değiliz.